Almanya'da şu anda müşterilerimiz ekseri olarak şu dört sektörden geliyor. Bir, sağlık sektörü. İki, inşaat, e, taahhüt sektöründen geliyor. Bir de Almanya'da franchise açıp genişlemek isteyen şirketler bize müracaat ediyor. Dördüncü grupta Almanya'da bireysel olarak oturum izni, yani mavi kart için gelenler bizi ziyaret ediyor. Neden şirket kuruyorlar? Neden orada yatırım yapıyorlar? Müşterilerin yüzde doksanı Almanya'da oturum izni alarak Avrupa Birliği'nde rahatlıkla serbest dolaşım hakkı sağlamak için yapıyorlar bunu. Çünkü Almanya bir Amerika gibi vizelere çok pahalı değil, şartlar çok sert değil. Avrupa'nın yakın olması ve hepsinin orada bir akrabaları veya beraber çalışabilecekleri insan olduğu için perakende sektöründe bile giriyorlar. Yani lokanta, kahvehane, kendi ürünlerini satacak yatak, efendim mobilya gibi alanlarda Türk yatırımcıları orada işlem yapıp Avrupa Birliği'nin avantajlarından yararlanmak istiyorlar.